Evet, merhabalar. Hepinize iyi haftalar diliyoruz. Gerçi haftayı yarıladık, hatta yarıdan fazlasını geçtik ama biz hafta başı gibi kabul <laughs> ediyoruz buradaki günleri. Ee, geçen hafta Nefesle Hayat Merkezi'ni tanıtıcı bir e, program yaptık. Bugün artık bu hafta yavaş yavaş sevgili Semra ile beraber nefesin içine doğru girmeye başlayacağız. Değil mi Semra'cığım?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Evet, fazla uzatmadan o zaman sende çok güzel bilgiler olduğunu da biliyorum. Nefesle ilgili, yani sadece burada transformal nefesten bahsetmeyeceğiz. Genel olarak nefes, yani hep söylediğimiz bir şey vardır, nefes alın da ne alırsanız alın diye. Hani yoga nefesi olur, holotropikler olur, vibration'lar olur. Yani genel olarak nefes nedir diye ben sana sözü vereyim hemen.
Tamam. Ee, merhabalar, sevgiler. Öncelikle şunu e, tabii ki sen de biliyorsun, ben de biliyorum, bunların içerisindeyiz. E, nefes yaşamla olan bağımızdır. Yani nefes aldığımız sürece mükemmel bir yaşam, yani yaşarız. Ölümle aramızdaki en e, güçlü bağdır. Nefes almadığımız sürece ölürüz. E, fakat
Hatta bunu şöyle bir örnekle söylesene, hani hep söylüyorsun yemek yemeden söyle.
aynen öyle.
<laughs>
Yemek yemeden e, kırk gün, otuz gün, e, fakat su içmeden on beş gün ama nefessiz sadece üç dakika yaşayabiliyoruz.
Susuz.
E, nefes gerçekten hayatımızda önemli. Fakat e, benim e, gördüğüm, benim incelediğim, hani bu kadar çalışmalar ve bu kadar insanlarla beraber olduktan sonraki gördüğüm şey, e, kişilerde hani ya tamam bu doğal bir şey, yani oturup da bunun ekstrasını almaya veyahut da bunun için bir çalışma yapmanın nedenlerini sorgulamaktalar. Veya e, daha önceki programda söylediğimiz gibi bunun bir moda, bir akım olduğunu söylemekteler. Ama öyle bir şey olmadığını ben burada basa basa söylemek istiyorum. Hatta burada bazı notlar aldım ve o notlardan geçmek istiyorum ki daha güzel bir bilgilendirme e, verebilelim diye.
Hı hı. Çok iyi.
E, nefes en eski uygarlıklardan gelme, e, doğunun aydınlanma yolu.
Hı hı.
E, şimdi Batı da bunu e, çok güzel sentezlemeye başladı. Yani nefes artık transformal nefes esasında doğuyla Batı'nın sentezi ama şu anda Batı'nın da gördüğü bir şey var ki fiziksel ve duygusal açılımlarda nefesin gerçekten çok ciddi e, açılımlar yaptığı saptanmaya başladı. Hem bilimsel olarak hem de e, kişinin kendi bedeninde olması üzerine ve bu da bize tabii ki çok güçlü e, bir şey veriyor, e, bir bilgi veriyor.
Hı hı.
Ve bunun haricinde doğunun aydınlanması derken hani bir meditasyon yapıldığında veyahut da herhangi bir e, içsel nefes saymaları olsun, hani e, temin senin de söylediğin gibi, hani ister transforman nefes yapın, ister yogik nefesler yapın, ister yoga e, veya pilates nefesi birazcık ters nefesler oluyor.
Evet.
Hani onu pek sen pilates de yapıyorsun, yani onun farkındasın.
Yapıyorum, yapıyorum. Bir senem e, şeyle geçti pilatesten.
E,
Çok <laughs> yararını göremedim. O şekilde nefes almaya çalışarak geçti.
Tabii yani onu kullanamazsın çünkü dolu dolu alma yerine almada sıkıştırma oluyordu hatırladığım kadarıyla.
Kullanamadım. Evet. Evet.
Çünkü ben aynen evet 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 işte bunda da hani e, tabii ki hiçbir şey yanlış değil ama sadece ve sadece burada önemli olan e, hani o akıl, beden, ruh sağlığını kullanabilmek.
Karnını çek nefes. Orada biz hep şişirerek almaya alıştığımız için orada bayağı bir bocaladım.
Şimdi bizler ne yapıyoruz? E, üç boyutlu varlıklarız diyoruz. Neden oluşuyoruz? Bedenden oluşuyoruz, zihinden oluşuyoruz ve ruhtan oluşuyoruz. Şimdi biz çok güzel bir beden kullanıyoruz. Çok güzel bir zihin kullanıyoruz. Ama ruhun nerede olduğunun farkında bile değiliz. Hatta ruhsal tarafımız var mı yok mu onun bile bilincinde değiliz.
Farkında değiliz.
Ee, ve bu da tabii ki bence üzücü bir şey. Ama mühim değil, biz burada yargıya girmiyoruz. Burada sadece o mükemmel ruhun farkındalığı bize nefesle çok güçlü bir şekilde geliyor. Ondan hani e, basa basa söylemek istediğim, hatta breath sözcüğü, e, burada ben bunu e, bakarak açıklamak da istiyorum. Ruhu içine çekme anlamına gelir. Yani inspire. Tamamen ruhu içine alma e, demektir. Ve e, bütün bu e, bu kökten geldiği için de e, düşün artık hani hem breath hem, in, hem inspire, nefes alma ve ruhu tamamen içine özdeşleştirme, bütünleştirme oluyor.
Inspire
Hatta e, Allah hani bize e, can vererek, yani canı üfleyerek, e, şahtaramızdan üfleyerek bize canı vermiş.
vermiş.
Dolayısıyla bu da bir nefesle oluşmuş.
Burada can dediğimiz aslında ruhu üflemiş, değil mi?
Kesinlikle, aynen öyle. Yani o cana, o ruha üflemiş ve bu şekilde de biz e, bedenlenmişiz.
Evet.
Ve e, buradaki e, diğer bir konuda e, bir e, bunu okuyarak söylemek istiyorum. Bir yıldırım çarpmasıyla ölümden dönme deneyimi yaşayan, Işık tarafından kurtarılmış kitabının yazarı Dannion Brinkley nefesin gücü hakkında bizlere şunu söylüyor ve benim acayip hoşuma gidiyor bu.
Tabii.
E, bizde şöyle diyor, bizler ruh dünyasından nefesimizle rehberlik alıyoruz. Yani bize gelen bilgi nefesimizle oluyor. Yani nefes almak yuvaya telefon etmeye benzer.
Ay süper.
Ya o kadar hoşuma gidiyor ki yani biz o nefes alışverişlerimizle yuvayla, hani ruhun iletişimiyle, yuvayla e,
Süper.
Direkt bağlantı.
Bir direkt bağlantıya giriyoruz ve nefes bu konuda bizim için çok güçlü, e, çok e, yardımcı.
Evet.
Sadece bunun farkına varmak için nefes almamız e, gerekmekte.
Evet. Yeterli. Evet. Ben burada bir şey eklemek istiyorum.
E, evet, sen söyleyeceksin.
Hani dedin ya moda oluyor, hani nefesin farkında değiliz, nasıl olsa alıyoruz, hani ne gerek var bunun eğitimini almaya ya da hani şeyine gitmeye.
Hı hı.
Çünkü neden böyle düşünüyoruz? Bedenimizdeki kalbimizin nasıl çarptığını bilmiyoruz. İşte e, böbrekler nasıl çalışıyor? Biz bunları hani şimdi yemek yedim, iki saat geçti, böbrekleri çalıştırma zamanı, düğmeye bas gibi bir şey demiyoruz. Hı. Bunu ne yapıyor? Bilinçaltı otomatik yapıyor, değil mi?
Evet.
Nefesimizi de öyle kontrol etmiyoruz aslında.
Hı hı.
Hani ne zaman nefes almamız gerektiğine otomatikman bedenimiz karar veriyor. Ama diğer bütün organları da hepsini de bilinçaltı idare ediyor. Ama nefesle bilinçaltını idare edebiliyoruz.
Hmm. Yani burada evet, biraz daha açıkla.
Yani evet, hem biraz daha açıklayayım. Yani kontrolümüz dışında bütün bedenimiz çalışıyor.
Hı hı.
Bilinçaltı bunu idare ediyor. Ee, nefesimizi de bir yerde bilinçaltı idare ediyor. Ama öğrenilmiş bir nefeste bilinçaltına sen kontrol edebiliyorsun.
Evet, süper. Yani o zaman nefesle e, hem fiziksel bedenimizi, e, zaten ruhsallığa ulaşmanın aracı dedik.
Yani evet, evet.
Hem fiziksel bedenimizi hem zihinsel bedenimizi, zaten duygular da zihinde birbiriyle çok bağlantılı ve bu bedeni tamamen nefesle harekete geçirip e, bilinçaltına da çok büyük yardımları oluyor.
Zihinsel nedir? Evet. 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 Hani diyoruz ya biz hani kontrolü bırakmak güvenli falan filan.
Hı hı.
Burada kontrolü bırakmaktan kastımız hani o koy ver gitsin, hayatı boş ver, hani ye iç yat.
Hı hı.
Öyle bir şeyden bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Normalde bizi kontrol eden zaten inançlarımız var.
Evet.
Yani bilinç altındaki inançlarımız.
Hı hı.
O inançlardan özgürleşmekten bahsediyoruz. Onların kontrolünü bırakıp kendi ruhumuzun akışına geçmekten bahsediyoruz. İşte nefesle o inançların e, frekansından özgürleşmek mümkün. Yani bilinç altında kontrolü nefes yoluyla sağlayabiliyoruz.
Süper.
Bir sürü çalışma var tabii de biz hani nefesi burada şey yaptığımız için ve hani bu kadar çalışma aldık bu kadar zamandır.
Sağlayabiliyoruz.
Değil mi? Senin de benim de gördüğüm en güçlü araçlardan bilinçaltı konusundaki biri nefes diye düşünüyorum ben.
Evet. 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 Kesinlikle.
Değil mi?
Yani e, burada e, bu sözcüğü dolu dolu dolduran, e, hani nefesi almak ve vermek. Burada sadece hani ben e, bilhassa bunu basa basa söylemek istiyorum. E, vermek çok önemli. Hani e, çok rahat bir şey. Hayatta da verdiğinizde bazı şeyler sizlere çok kolaylıkla akabilir. Bazı insanlar çok ketumdur. E, hani çok e, belki e, basit gelecek ama dışkılarından tutun kalbindeki sevgisine kadar vermeyi Tamamen zulm bilirler. Çünkü vermenin doğru olmadığını, vermenin onlara acı verdiğini düşünürler.
Ay, açıkça söyleyeyim mi?
İşte bu
Bu kişilerde hep bağırsak problemleri yaşıyorlar yani.
Aynen, evet, hem bağırsak problemleri yaşıyorlar hem de o vermenin e, hani rahatlığını, çünkü verdiğiniz takdirde alışınız mükemmel olur. Eğer ki bir kişi tamamen o nefes sistemindeki tıkanıklıklar neyse kolaylıkla verdiklerinde mükemmel bir alış sağlarlar. Mesela astım hastaları. Astım hastaları genelde, ki biz hasta demiyoruz bunlara, hani astım diyelim, hasta demeyelim. Verişlerinde zorluk yaşadıkları için alışları her zaman zordur. Almayı kabul edemezler. İyiyi kendilerine hak görmezler. Dolayısıyla nefeste de vermek ve onu kolaylıkla boşaltmak çok çok önemlidir ki yeni olanı, güzel olanı aşkla içimize çekebilelim. Ondan burada bunu devamlı söyleyeceğiz. Burada sizlere devamlı hani verişiniz rahat olsun, hiçbir zorlama olmadan kolaylıkla olsun diye devamlı sizlere bunu tekrar edeceğiz. Siz bakıp da öğreninceye kadar çok açık ve net söylüyorum, değil mi Umay'cığım?
Evet, evet. Yani nefes almak çok önemli ama bir şey alabilmek için bir şeyleri de bırakmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani rahat ve düzgün bir nefes bıraktığımız zaman yeniyi almamız kolaylaşıyor tabii.
Kesinlikle.
Ve hani gördüğümüz kadarıyla danışanlarda nefes verişler çok problemli zaten.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani e, işte o da e, almaktaki zorlanma oluyor. Yani hem kişi veremiyor, çünkü verdiği zaman zihninde hep ben verdim canım niye o vermiyor gibi, gibi yine bilinç altında bazı bilgiler var.
Zorlanma.
Ve sonra ardından da e, tabii ki veremediği için de doğal olarak almayı e, beceremiyor ve onun için de o denge tamamlanamıyor.
Yeniyi alması. Beceremiyor.
Şimdi nefesin buradaki önemini az çok birazcık anladık. Genel olarak konuştuk. Şimdi bizim konusunda uzman olduğumuz e, canım ortağım Umay'la <laughs> beraber size e, böyle nefes dizisi hazırladık. E, kah e, bazı arkadaşlarımızı buraya davet edeceğiz. Kah burada sizlere analiz yapacağız. E, kah e, meditasyonlar yapacağız nefeslerle beraber. Yani sizlere dolu dolu bazı şeyleri yaşatacağız. Bazı sorularınız varsa lütfen her zaman söylüyoruz. Herhalde altta da geçiyorlar. w w w nokta nefesle hayat nokta com'u ararsınız, pardon yazarsınız veya e, telefonla bizi ararsınız. Sizlere her zaman bu konuda yardımcı olabiliriz. Şimdi e, transformal nefes nedir? Öncelikle buna girmek istiyoruz. Transformal nefesin ne olduğuyla ilgili öncelikle bir transform. Bir transform dediğim zaman öncelikle size bunu açıklamak istiyorum. Formu değiştirip dönüştürüyorsunuz. Ama bunu yapan sizsiniz. Bunu yapan ne ben ne Umay. Biz sadece destek veriyoruz size nefes seanslarında. Ama oluşmuş bir formun değişip dönüşmesidir transform.
Ve bu, bundan dolayı da transformal nefes, hatta transformasyonel, transformational breathing olarak bu e, tanımlanıyor. otuz sene önce Judith Kravitz tarafından, otuz otuz beş sene önce hatta Hı hı. Judith Kravitz tarafından uygulanmaya geçmiş. Biraz sonra e, Umay'cığım onları anlatacak size. Fakat şöyle bir dönüşüm olmasını nedir derken şöyle bir dönüşüm olmasını açıklıyorum. E, kişi de fiziksel, zihinsel ve duygusal açılımlar sağlarken ruhsal bütünleşmeyi de gerçekleştiriyor. Yani şöyle düşünün, bizler üç boyutlu bedenleriz ve transformal nefesi üç seviyede oluşuyor. Bu seviyelerde fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal seviyelerdir. İşte bu seviyelerdeki bütünleşmeyi sağlıyoruz. Yani kişi duygusal yönden yaşadığı veya zihninin oluşturduğu fiziksel bozukluklar her ne varsa bunu ruhsallıkla beraber bütünlediğinde mükemmel bir entegrasyon sağlanıyor. Olan olay budur. Yani tam açıklaması budur.
Bu.
Senin bu nedir açı ekleyeceğin şey varsa?
Burada e, tabii ekleyeceğim de ruhsal seviye deyince hani üç seviye, üç seviyede de çalışıyor. Aklıma çok komik bir şey geldi. İşte yeni başladığım dönemlerde bir hanım geldi, işte anlattım sağlığa şöyle faydalı, bilinçaltı şeyleri ve ruhsal seviye diye girdim. Aman dedi, ben dedi o seviyeyi almayayım dedi. <laughs> Sadece şu sağlık için olan seviyeyi alayım dedi. Hani burada seyircilerimize şunu söylemek istiyorum. Ee, hiç kimsenin hazır olmadığı e, bir şey ger- gerçekleşmez. Hani hemen iki nefes aldım, ruhlar alemine karıştım, öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Herkesin hazır olduğu kadar, ihtiyacı olduğu kadar bir şifalanma gerçekleşir dedikten sonra Judith Kravitz'ten biraz bahsedelim diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Yani sen kısaca bahsettin. Bundan yaklaşık otuz beş sene önce kendisinde bir e, oluşumlar, gırtlağında bir şeyler buluyor.
Gırtlandı.
Gırtlak, başka bir şey diyebilir miyim diye düşündüm. <laughs> Ve doktora gidiyor. Daha çok başlangıcında oldu ama kanserli bir oluşum olduğunu söylüyor doktor. Ve kendisi, biz Doktor Judith Kravitz diyoruz ama parapsikoloji doktoru bu çalışmaların içinde. E, rebirthing nefesi yapıyor o sırada. Daha bizim nefesi keşfetmemiş. E, doktora vakti olduğunu o, var mı yok mu diye soruyor. Çünkü eskiden tabii, şimdi tıp da ilerledi. Eski ilaçlar, tedaviler çok daha ağır. Kendisinin küçük çocukları var o zaman. Bir süre kendi kendine şifa vermeyi düşünüyor bu çalışmaların içinde olduğu için. Doktor da henüz başlangıç vakti, başlangıçta olduğunu, bir süre vakti olduğunu söylüyor. Tamam diyor ve başlıyor kendi kendine nefes çalışmaları yapmaya.
Her sabah, hatta anlatmıştı, aynanın karşısında nefes alıp verirken yavaş yavaş dokunuşlar yapmaya başlıyor. O tabii tamamen kendi içgüdüsüyle, içsel şeyiyle yapmaya başlıyor.
İçsel. Hı.
Yaptıkça yaptıkça doktora gittiğinde, bir dahaki gidişinde oradaki oluşumun küçülmeye başladığını görüyorlar ve doktor da şaşırıyor. Ondan üç ay sonra tamamen yok olduğunu görüyor.
Üç ay altı ay sonra tamamen yok. Evet.
üç ayda bayağı küçülüyor, altı ayda tamamen geçiyor. Ve ondan sonra kendisi bu yaptığı nefesi geliştirmeye, bunun üzerinde çalışmaya başlıyor ve bugünkü haline nefes geldi. Judith Kravitz'le başlayan bir yolculuk.
Evet.
Tabii her sisteme giren bir şeyler katıyor, kendinden bir şeyler veriyor bu sisteme. Ee, kendisi şu an yetmiş beş yaşlarında, hatta yaşı tam olarak böyle efsane gibi konuşulur. Kimi altmış beş diyor, kimi <laughs> yetmiş beş. Emin değiliz ama hani ortalama yetmişli yaşlarda ve gerçekten çok enerjik bir hanım. Ben hani e, en son seminerde birlikteyken hani sabah yedi buçukta falan kalkıyoruz ya, benim çok zorlandığım bir şey o. Ay böyle kalktım, perdeyi açtım, giyineceğim, seminere salona ineceğim şimdi falan derken perdeyi bir açtım. Judith altıda mı kalkmış ne? <laughs> Elinde tenis raketi.
Koşusunu yaparaktan.
Tenisten dönüyor. Gayet neşeli bana. Hay falan. Ay dedim, kendimden utandım yani hakikaten.
Evet.
İşte bu nefesi hayatına sokmasıyla tabii ve onun canlılığı, enerjisi tamamen kendini bu şeye adamış bir insan. Ve elinde bavul, hep söylediğimiz gibi ülke ülke seminer seminer dolaşıyor.
Evet.
Yaklaşık bir iki senedir Türkiye'ye pek uğramadı, yoğun Amerika'da herhalde programları. Ve bugünkü haline nefes geldi. Judith'in serüveniyle başlayan bugünkü sistem oluşmuş oldu.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Ee, şimdi e, yine bir küçük bir aramız var. Ee, Umay'cığım çok güzel Judith hakkında bilgi verdi. Ee, ondan sonra da transformal nefesin yap- nasıl yapıldığını e, ve e, peki şimdi o zaman <laughs> devam edelim, ne yapalım? <laughs> Peki şöyle söyleyeceğim. O zaman e, nasıl yapılara geçmek istiyorum. E, nasıl yapılır da e, transformal nefes bir kere en önemli üç tane ana şeyi var. E, ana konusu var diyelim.
Hmm.
E, birincisi bağlantılı nefesler. E, hiçbir şekilde nefeslerin aralarında bir duraklama, bir stop, bir pause yok. Yani kişi devamlı ve güçlü nefesler alıp veriyor. Yani bunların hepsini zaten size burada göstereceğiz. Hepsini anlatacağız. Bazen Umay bana denemeler yapacak, bazen ben ona denemeler yapacağım. Ve dediğim gibi bazen de buraya analiz için kişileri e, getireceğiz. Ve yapmış olan kişilerle de konuşmalar yapacağız. Şimdi birincisi ne dedik? Bağlantılı nefesler. Yani Hani şöyle ben her zaman örneklendiririm. E, bir güneşin doğuşunu düşünün. Hani e, dağın e, eteğinden doğar veya ben deniz denizden doğuşunu hep <laughs> severim. Denizden doğar ve diğer taraftan batıdan da batar. Aynen bu şekilde, yani havada kalmaz. Nefesi aldığınız zaman o akış içerisinde tabii diğer taraftan doğar ama siz tamamen o akışı tamamlayın. Ve yapacağınız şey burada o nefesi alıp ve vermeniz olacak. E, fakat şimdi tekrardan bir ara dediler. E, el ayak kaldırıyorlar. <laughs> Onun için aradan sonra tekrar görüşeceğiz ve daha derin konuşacağız. Sevgilerimle.